Bugün bayram. Bir ay Ramazan orucu tuttuktan sonra bugün bayram yapıyoruz. Rabbimize kulluğun bir başka çeşidini daha yerine getirdik. Rabbim kabul eylesin inşallah. Bugün bayram. Bugüne ulaşmanın sevinci var içimizde. Geçtiğimiz Ramazan ayından bu Ramazan ayına daha hayatta olmanın, nefes alıp veriyor olmanın, aklımızı aktif kullanabiliyor olmanın, Rabbimizin farkında oluyor olmamızın sevincini yaşıyoruz bugün. Bugün bayram. Allah-u Teala nice bayramları sevdiklerimizle mutluluk, huzur ve afiyet içerisinde ulaşmayı nasip etsin. Sevdiklerimizle birlikte bayram yapacağımız günleri nasip etsin. Gerçek bayramın Rabbimizi razı etmek olduğunun bilincinde olarak hakiki bayramları yaşayalım inşallah. Gerçek bayramların Rabbimizin sevgisini bir kalbe yerleştirmenin sevinci olarak Rabbim yaşamayı nasip etsin. Gerçek bayram bizim bu varlıkta bir hiç olduğumuzu, bütün kainatın sahibine emanet olduğumuzu, onun olduğumuzu, hiçbir şeyin kalıcı olmadığını bilmek bayram. Rabbim bu idraki bize dolu dolu yaşamayı nasip etsin, bunu idrak etmeyi nasip etsin ve bayramımız öyle olsun. Dünyadaki yaratılan her şeyin insanı Allah'a yaklaştırmak için araç olduğunu, doğru ve helal dairesi içerisinde yaşamak için Allah'a hakiki kulluk, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakiki ümmet olabilmek için bir araç olduğunu bilmek bayram aslında. Bir çocuğu sevindirmek bayram, bir yetimin başını okşamak bayram, bir mağduru sevindirmek bayram. Çiçeğin suya olan ihtiyacı suyla karşılaştığı zaman çiçeğin bayramı olur. Balık suda bayram eder. Ve biz sevdiklerimizle birlikte olduğumuzda gerçek anlamda bayramın tadını yaşarız. Yeryüzünde inanılmaz derecede insanlar Allah'ın dininden uzaklaştıkça, Allah'ın sevgisinden, Allah'ın çekim alanından uzaklaştıkça zulümler içerisinde boğuşuyor ve insanlar insanlığını kaybediyor. Ve bugün yeryüzünde insanlık kan ağlıyor. Ve yeryüzünde Müslümanların sayısı hiç de az değil. Müslümanların şu andaki yaşananlar karşımızdaki Allah'ı tanımayan güçlerin gücünden değil, Müslümanların zayıflığından kaynaklandığına inanıyorum. Allah-u Teala Müslümanları aklen, bedenen, Mana olarak, psikoloji olarak ve strateji olarak güçlü eylesin ki yeryüzünde insanlık nefes alsın. Bütün mağdur kardeşlerimin bayramlarını tebrik ediyorum. Çocuklarını kaybeden annelerin bayramlarını tebrik ediyorum. Eşlerini kaybeden beyefendilerin, çocuklarını kaybeden beyefendilerin bayramlarını tebrik ediyorum. Dağda kalmış kimsesiz insanların bayramlarını tebrik ediyorum. Hastanede, hapishanede olan değerli kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Rabbim kendisini bularak bayram etmeyi nasip etsin. Rabbim kendisine hakiki kul olarak bayramlaşmamızı nasip etsin. Ve nice bayramlara ulaştırsın inşallah. Efendim bugün bayram özel programında çok değerli konuklarımız olacak. Şimdi size bir tanesini takdim etmek istiyorum. Çok değerli kardeşimiz Doktor Muammer Yıldız Beyefendi. Bize Ramazan'da ne oldu da biz Ramazan'ın sonunda bayram yaptık? Biz ne yaptığımız için, ne olduğu için bayramı hak ettik? Ramazan'ın bizim psikolojimizde, bizim bedenimizde ve sosyal hayatımızda etkisi neydi? Bunu bir dahaki Ramazan'a kadar nasıl koruyacağız, nasıl geliştireceğiz? İşte bunları değerli konuğumla konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saliha Hanım.
Programınızı değiştirerek buraya geldiniz. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah da sizin işlerinizi görsün.
Allah sizden razı olsun. Böyle bir güzel bir günde bugünün güzelliği nispetinde güzel duyguları dile getirme fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Ve gerçekten bir Ramazan ayını geride bıraktık. Ramazan bayramının çok ayrı bir havası var.
Evet.
Bunun sebebini çoğumuz bilmiyoruz ama Ramazan gerçek anlamda kulun Allah ile intisabını hakiki manada yaşayabildiği, hissettiği, aslında ne için olduğunu pek çoğumuzun bilmediği ama bunun çok haklı bağlantıları var. Kul Allah'la bir irtibat içerisinde oluyor.
Evet.
Bu irtibatın, bu bağlantının verdiği aslında başlı başına bir mutluluk var.
Evet.
Biz tıpta bir hekim olarak tıpta bir insanın fizyolojisini iyileştiren unsurlar üzerinde çalışırken ruhu bedenden ayrı tutamıyoruz.
Evet.
Çünkü ruhun gıdası farklı, bedenin gıdası farklı.
Evet.
Peki bir insanın hastalıklarını düşündüğümüz zaman bunları sadece fizyolojiden ibaret olarak düşünürsek yeterli oluyor mu? Asla olmuyor. Çünkü bir insanın hasta olmasındaki üç kriter var. Birisi genetik kaynaklı faktörler, birisi çevresel faktörler ve psikolojik faktörler.
Evet.
Peki psikolojik faktörler ve çevresel faktörler ruhumuzu nasıl etkiliyor?
Evet.
Ramazan niçin bu kadar değerlidir? Niçin insanların en güzel duyguları bu dönemde taşıyabiliyor?
Evet.
Çünkü bu dönemde fakiri hatırlıyor.
Evet.
Bu dönemde açlığın ne olduğunu, tokluğun ne olduğunu, nimetin hakkıyla tadına varabiliyor.
Evet.
Ve bu onun Allah'la irtibatını çok daha net sağlayabilen bir bağlantıdır.
Evet.
Biz Bu durumu ben Ramazan'a ait bir şeyi daha dile getirmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ramazan bayramı diğer bütün bayramlardan çok farklıdır.
Evet.
Mesela Eid el-Adha dediğimiz büyük bayram aslında en büyük bayram. Ama biz Ramazan'ı daha büyük bir coşkuyla yaşıyoruz. Neden? Az önce dile getirdiğim Allah'la olan irtibatta olduğumuz bir dönemin arefesinde bayram yapıyoruz.
Evet.
Bu irtibat nedir? Mesela beden fizyolojisindeki terapi ile ruhun terapisini yaparken, ruhun terapisinde ne vardır? Ruha bir madde veremezsiniz. Bir bitki, bir ilaçla siz ruhu tedavi edemezsiniz. Bugün ruh hastalıkları bölümü adlı bir bölüm var hastanelerde.
Evet. Evet.
Ama insanlara pek bir hizmet edebildiği bir şey yok. Çünkü verebildiği maddedir. Oysa ruhun gıdası madde asla olamaz.
Evet.
Peki Ramazan bize bu konuda nasıl hizmet ediyor?
Evet. Evet.
İşte burada o yaşadığımız açlık, toplumdaki her kesimin hissettiklerini hissetmemize sebebiyet veriyor. İçimizdeki her gün yediğimiz, lezzetini çok fark edemediğimiz, nimet olduğunu çok fark edemediğimiz, yediğimiz gıdaların nimet olduğunu fark ediyoruz.
Evet, önümüzde olduğu halde yiyemiyoruz onları.
Evet, yiyemiyoruz ve su özellikle son Ramazan'da yaz ayında olduğu için akşam içtiğimiz bir bardak suyun nasıl bir değer olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet. Kesinlikle doğru. <laughs>
Yani karanlık olmadan ışığın kıymeti bilinmiyor.
Evet.
Bu şekilde bu nimetleri fark edebiliyoruz. Peki Ramazan'ı daha değerli kılan, bayramı daha değerli kılan ne var? Biz kulun Allah'la irtibatı, kulun miracı olan namazı en yoğun bir şekilde Ramazan'da yaşıyoruz, kılıyoruz.
Kalıyor. Evet.
Bunu kıldığımız için bu Cenab-ı Hak'la aramızda bir irtibata sebebiyet veriyor. Bunun verdiği bir mutluluk, ruhta oluşturduğu bir gıda oluşuyor. Bu ruhu kesinlikle besliyor.
Evet, ruhu besliyor diyebilir miyiz?
Bu ikinci bir irtibattır. Üçüncü, ruhun terapisi, ruhun terapisine iyi gelen ve Kur'an'da birçok yerde zikredilen, hatta insanların iyileşmesine dahi sebep olan, nitekim Hazreti Zekeriya kıssasında yaşı Hazreti Zekeriya'nın çok ilerlemiş olmasına rağmen çocuk sahibi olabileceği Allah tarafından müjdeleniyor. Bakın o hikaye gerçekten çok şey anlatıyor. Ne diyor? Hazreti Zekeriya diyor ki ben yaşlandım ya Rabbi diyor.
Evet.
Ve merti akira diyor. Yani eşi çok yaşlı, menopoza girmiş, çocuk sahibi olamayacağını Cenab-ı Hakk'a söylerken Allah Teala diyor ki Hazreti Zekeriya'ya 3 gün oruç tut, 3 gün susma orucu ve kan akıtmayı tavsiye ediyor ona.
Evet.
Şimdi bakın, bir insanın fizyolojisinde bu kadar değişikliğe sebebiyet verecek, çok olayın tıbbi boyutunu anlatmak istemiyorum ama bir insanın bedeninde bu kadar değişikliğe sebebiyet verecek ruhsal bir terapi olan kan akıtmak, kurban kesmek, kan akıtmak, susmak, daha az konuşmak ve oruç tutmak meselesinin üçünü de biz Ramazan'da yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Bu gibi sıkıntıları olan insanların tabii ki ibadetler, emirler sadece emir olduğu için yapılır. İnsanlar iyileşsin diye Ramazan'da ibadet etmezler. Ama Ramazan'ın sadece ruh üzerinde değil, insan fizyolojisi üzerinde de çok çok mükemmel etkileri vardır.
Evet.
Bunu bilmek, bunu anlamak, Ramazan'ı anlamak adına biraz daha bir artı bir değer katacaktır.
Kesinlikle doğru. Efendim benim kendi danışanlarımda tespit ettiğim bir şey var. Evet. Yoğun obsesif kompulsif bozukluğu yaşayan bir hanımefendiyle çalıştık. Öğrenci, üniversitede öğrenci.
Evet.
Ben başka gerekçelerle de 3 günlük açlık tavsiye etmiştim.
Evet.
Obsesyonların üzerinde inanılmaz etkili oldu. İnanılmaz etkili oldu. Bir de bu 10 günlük oruçlar, hani sağlığı yerinde olanlar ve tutabilenler için. İşte ya da 3 gün ya da biraz daha fazla sadece suyla ya da hiçbir şey yemeden ya da sadece karpuzla, onu uzmanlara daha iyi anlatıyorlar. Yani vücuttaki patolojileri temizleme anlamında da çok etkin bir rolü olduğunu evet gördüm.
Kesinlikle bu tıbben de izah edilebilecek bir şey. Yani ben ilk bu açlık oruçları hakkında Türkiye'de çalışmalar yapmış işte hekim arkadaşları tanıdım ve gerçekten bunu gözlemledim. Ben birçok hastamda gözlemledim.
Evet.
Ciddi anlamda fizyolojik olarak da bir terapi oluşturduğunu ve vücuttaki toksinlerin, mikropların atılımına insan vücudunun aç bırakılarak yardımcı olunabildiğini gördüm.
Evet. Evet.
Bu aslında en ilkel ve en doğal yöntemdir. Siz aç kalarak, ben olayın fizyolojik boyutunu anlatacağım.
Evet. Evet.
Ruhsal boyutu çok derindir.
Evet.
Fizyolojik boyutta siz aç kaldığınız zaman ve bir nevi kendi nefsinize dur bunu yiyemezsin, bunu yapamazsınız dediğiniz zaman kontrol mekanizması artıyor. Kontrol mekanizması dediğimiz şey işte bu immün sistemdir, bu otoimmün sistemdir. Bugün hastalıkların %60'ına biz otoimmün sistem hastalıkları diyoruz.
Buradan şunu mu anlamalıyım? Çok enteresan bir kapı açtınız benim zihnimde de, Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi ben yemek yememe iradesi gösteriyorum.
Aç kalarak.
Evet.
Herhangi bir canım istese bile yemek yememe iradesi gösteriyorum. Bunu ben yönetiyorum.
Evet.
Ben bunu yönettiğimde de benim bağışıklık sistemim de kendisini daha doğru yönetmeye başlıyor.
Kesinlikle evet.
Kendisini güçlendiriyor, kendisini kontrol ediyor ve biraz daha güçleniyor.
Kendisini güçlendiriyor.
O zaman o kendisini daha iyi yönettiğinde, daha güçlü olduğunda o zaman patojen ajanlar ona etki edemeyecekler.
Yani etki edemeyecek kadar güçlü olabiliyor. Burada bazı işte hekimler bu meseleye gerçekten biraz daha dar bir çerçeveden bakabiliyor.
Evet.
Ve insan aç kaldığı zaman işte vücudun ihtiyaç duyduğu gıdalar, vitaminler, minerallerin eksik kalabileceğini vesaire bahsediliyor ama burada aslında insanların çok çok yeterli miktarda besin, vitamin, mineral alabilmelerine rağmen bu kadar hastalığın varlığı bir
Evet. Evet. Tezat teşkil etmiyor mu o anlayışa göre?
tezat teşkil etmiyor mu o anlayışa göre?
Evet. Evet.
Yani bakın kalsiyum ne kadar yoğun alıyoruz. Bugünkü yaşam standartları kalsiyum tüketen insan toplumda neredeyse yok. Süt ve süt ürünlerini almayan var mı? Yediğimiz bütün sebzelerde ve birçok meyvede dahi kalsiyum içeriyor. Peki neden bu kadar kemik erimesi problemleri toplumda var? Bayanların çok ciddi bir bölümünde 5'te 1'inde 2'sinde kemik erimesi bulunuyor. Aslında buradaki problem kalsiyum emilmiyor. İmmün sistem, otoimmün sistem bu meselede kalsiyum emilimini sağlayabilecek gücü, dirayeti sağlayamıyor. Biz bunu kontrol edemiyoruz. Mesela bayanlar bildikleri daha belki izah açısından açıklayıcı olur. Kansızlık problemi bayanların ciddi bir bölümünde var. Folik asit eksikliği, demir eksikliği, kansızlık problemleri. Peki biz bu kadar yeterli ve dengeli besleniyorken nasıl bu kadar kansızlığı yaşıyoruz?
Evet. Evet.
Burada otoimmün sistemin dikkate alınması lazım. İnsanlardaki iradenin ben bunu yapabilirim diyebilmeleri gerekiyor.
Evet.
Ve burada otoimmün sistemden bahsetmişken bir şeyi daha bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Mesela hekim arkadaşlar Ramazan ayı boyunca duyuyorum ve bize çok gelen yüzlerce soru üzerine. Ya tansiyon hastası oruç tutmasın, işte insülin direnci olanlar oruç tutmasın, işte efendim şekeri düşük olanlar tutmasın, şekeri yüksek olanlar tutmasın, mide problemi olanlar tutmasın. Ya o zaman Ramazan'ın bir rahmet olduğunu, bir şifa olduğunu
Bir şifa olduğunu nasıl anlayacağız?
nasıl anlayabileceğiz?
Benim vücudum ondan nasıl istifade edecek?
Kesinlikle istifade edemiyor ve bana ulaşan bütün hastalara çok ciddi bir şekilde şu meseleyi anlatıyorum. Biz Üsküdar Üniversitesi'nde bir araştırma yaptık, bir çalışma yaptık hipnoz üzerine ve bazı hastalar üzerine bazı telkinlerde bulunduğumuz zaman o hastanın o telkinleri kabul ettiği andan itibaren fizyolojisinde muazzam bir değişiklik olduğunu fark ettik.
Evet.
Bunlardan bir tanesi şuydu. Hocalarımızın eşliğinde yaptığımız bir araştırmaydı. Bir hastaya Tiroid nodülü olan bir hastaya ameliyat edileceğinin telkinleri yapıldı. Ameliyat edilirken kanamasının olmayacağını, ağrısının olmayacağının telkinleri yapıldı. Ve o hasta onu kabul etti. Hasta tabii ki bu televizyonlarda hipnoza dair bilinen böyle bir uyku hali falan olmuyor. Sadece bunu bir telkin olarak yapıyorsunuz ve o insanın emir komut sisteminde o komutları güçlü vermesine yardımcı oluyorsunuz. Yapılan hipnoz yöntemi bu. Yarı bilinçli hipnoz. Ve biz hastaya o telkinlere, hocalarımızın eşliğinde telkinlerde bulunduk. Hasta dedi ki tamam ben ameliyat olacağım, ağrım olmayacak, kanamam olmayacak ve derken hasta yatırıldı ve ameliyat edildi. Hiçbir anestezi verilmedi.
Hiç anestezi yapılmadan.
Hiçbir anestezi yapılmadı. Hiçbir serum verilmedi. Hiçbir şey. Direkt hasta masaya yatırılıp ameliyat edilebildi. Ve hastada çok enteresan bir şey.
Enteresan, çok enteresan. Evet.
Hastada kanama olmadı, ağrı olmadı, sızı olmadı. Hastanın boğazındaki nodül çıkartılırken gırtlağı açık bir halde nasılsınız, iyi misiniz? Çok iyiyim hocam, işte keyfinize bakın, işinize bakın falan diyordu bize.
Enteresan.
Hocamız bu olayın ciddiyetini izah etmek açısından hastaya şunu söyledi. İçinizden ne geliyor? Şarkı söylemek geliyor dedi. Peki bize bir şarkı söyler misiniz dedi. Hasta da çok güzel bir şarkı söyledi. Oysa onun gırtlağı, boğazı açık bir halde onun tiroid nodüllerini alırken, ameliyat ederken hasta şarkı söyleyebildi. Bu çalışmanın sebebi neydi? Bu çalışma bir insanın eğer merkezi komut sistemi güçlü emir veriyorsa fizyoloji diyor ki tamam, yapılacak bir şey yok. Komut geldi ve bu şekilde siz kendi fizyolojinizi, kendi dokulara hükmetme kabiliyetiniz daha fazla artıyor.
Çok enteresan. Kesinlikle. O zaman hastalıkları bile insan kendi kendisine tedavi edebilir mi?
Tedavi edebilir, o telkinleri kendisinde çok çok iyi bulabilir.
Çok enteresan.
Ben bu olayı Ramazan'la ve hasta olan insanlara oruç tutma diyen hekimlere bu örneği anlatmak istedim.
Evet. Evet.
Aslında siz ben akşama kadar yemek yemeyeceğim, su içmeyeceğim, orucumu tutacağım dediğiniz anda fizyolojinin ters bir tepkisi size olmuyor.
Evet. Yeter ki buna inanarak söyleyin.
Ama yeter ki buna inanarak güçlü bir şekilde emir verin.
Güçlü bir şekilde.
Ama siz ya ne olur ne eder falan diye düşündüğünüz zaman problem oluyor. Tansiyon yükseliyor, şeker düşüyor vesaire ciddi sıkıntılar oluyor. Bakın biz Ramazan'ın dışında, Saliha Hanım şimdi hatırlayacaksınız. Biz oruç tutabiliyor muyuz?
Çok kolay değil. <laughs>
Çok kolay değil ve çok zor çünkü bunun bir bedeli yok. Komutlar verilirken çok güçlü verilmiyor.
Evet.
Yani orucunu bir misafirliğe gittiğimiz zaman nafile bir oruç tutmuş olsak bile ev sahibi çok ısrar ettiğimiz zaman hani bozuyoruz, diyoruz ki bunun bedeli bir gündür, nasıl olsa bir borcum olacak falan diyorsunuz.
Kolayca bozuyoruz. <laughs> Evet.
Çok bir bağlayıcılığı olmuyor çünkü verilen komutlar güçlü değil ve oruç tutabilmek çok zor oluyor.
Doğru. Evet.
Ramazan dışında tutulan oruçlarda şekerin düşmesi, yükselmesi mümkündür. Çünkü Farz olmadığı için ben muhakkak oruç tutacağım diyemiyor. Ama bir hasta şunu ısrar etse, ben ne olursa olsun ben orucumu tutacağım dediği anda Allah'ın izniyle onun hiçbir şikayeti, şeker yükselmesi düşmesi, tansiyon yükselmesi düşmesi olmayacak. Ben yakın zaman içerisinde bir gebelik yaşayan bir kardeşimiz bana bu meseleyi dile getirdi. Ramazan'ın ikinci, üçüncü günü daha yeni gebeliği olan bir şeydi. Ben oruç tutabilir miyim dedi. Tutabilirsin dedim. İlk birinci gün tuttu, ikinci gün tuttu ve baktım ki işte şekeri düşüyor, kalkıyor. Bana ulaştı. Hocam dedi ki orucumu tutabileceğimi söylediniz ama ben tutamıyorum. Şekerim çok düşüyor, tansiyon problemim oluyor, baş dönmelerim oluyor. Dedim ki sen bir hekime gittin mi? Evet gittim dedi. Kadın doğum uzmanına gittim ve asla oruç tutmayacaksın dedi.
Evet.
Dedim ki siz bu ikilemde biraz komutları çok zayıf vermişsiniz.
İnancı zayıflamış. <laughs> Evet.
Lütfen bir gün, bakın bir gün oruç tutun ve tutarken ben bugün kesinlikle orucumu tutacağım ve Allah'ın izniyle bozmayacağım diyerek bir tutar mısın? Ve tuttu, gerçekten hiçbir şikayet yaşamadı.
Enteresan. Bizim psikoterapi eğitimleri alırken profesör hocamız şöyle bir söz söylemişti. Bu bende inanılmaz ufuk açan bir cümledir. İnsan beyni kendi dilinden emir alır demişti.
Kesinlikle doğru.
Kendim işte elim kolum kalkmıyor, bugün böyle çok halsizim, işte ya oruçta, sıcakta falan dediğimiz anda otomatik olarak bedenin performansında bir düşüş meydana geliyor. Ama ben Allah'a şükür harikayım, ben çok iyiyim. Tabii ki ufak tefek şeyler olabilir ama gayet iyi gidiyor dediğiniz zaman da tam söylenilen şeylere paralel, hatta daha iyi sonuçlar alınabiliyor.
Evet.
Gerçekten.
Elhamdülillah. Bu Ramazan ayının ve bayramın terapisine ait birkaç şey daha dile getirmek istiyorum.
Lütfen.
Özellikle kurban kesmekle ilgili kan akıtmanın insan fizyolojisi üzerinde ve ruh üzerinde çok ciddi müspet etkileri vardır.
Evet. Az kaldı programımızın tamamlanmasına.
Peki toparlıyorum.
Ona uygun cümleler.
Yani namaz bir terapidir. Bunu biz bu dönemde çok çok yaşadığımız için inşallah Ramazan'a ait çok çok daha büyük mutluluklar yaşayabiliyoruz.
İnşallah.
Sadaka en fazla bu dönemde veriliyor. Yani çevreyi, toplumun bir ferdi olma sorumluluğu ve hassasiyetini Ramazan'da çok fazla hissediyoruz. Bunu fakirlere belki yardımcı olarak olabiliyor, zekatımızı vererek olabiliyor, kurbanımızı keserek etini dağıtarak olabiliyor ve bu ruhsal terapileri çok yoğun olarak yaşamak ve bunun nimeti olan en son Allah'ın lütfu olan bayramı yaşamak adına Cenab-ı Hak bizi bugünlere ulaştırdığı için şükrediyorum. Ben gerçek bayramı sadece Allah'ın kuluna bağışladığı bayram olarak biliyorum. İnsanın, beşerin, sistemlerin kendine göre uydurduğu çok çok bayramlar var. İşte her şeye bir bayram uyduruluyor. Hatta renklerin bayramı diye Hindistan'da bir bayram var. Oysa bir bayramın bayram olabilmesi için o onun sahibinin emri ile verilmiş olması gerekiyor.
Evet.
Yoksa kalkıp kendi kendinize bayram yapsanız veya kul kendine bayram ilan etse ne olur ki? Bunu çok anlamlı bulmuyorum. Asıl bayramlarımız Cenab-ı Hakk'ın bize bahşettiği bayramlardır. Ramazan bayramıdır, Kurban bayramıdır.
Evet, teşekkür ederim. Son bir cümle olarak efendim.
Teşekkür ederim.
Bu Ramazan bayramında inşallah Rabbim lütfetmiştir, ikram etmiştir. Bazı manevi dereceler, bazı bedeni, psikolojik ve ruhi güzellikler kazanmışızdır. Bunların bir sonraki Ramazan'a kadar Rabbim ömür verirse inşallah korunması adına, geliştirilmesi adına bir iki cümlelik tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Yani bu konuda namaz terapisi, sadaka terapisi, fakirleri hatırlama terapisi, bu ibadetleri, bunların bunlar terapi boyutunda da ele alabiliyoruz.
Evet.
Biraz hekim gözüyle bakıldığı için meseleye.
Evet, evet.
Kesinlikle bu terapileri Allah'la kulunun bağını koparmaması gerekiyor. Ve bugünkü mutluluklarımızın tek sebebi bizim Ramazan'da yoğun olarak yaşadığımız Cenab-ı Hak'la olan irtibatımızdır.
Evet. Evet, asıl bayramımız Rabbimizle aramızdaki yakınlığı artırmak, yakinimizi artırmak diyelim.
Asıl bayramımız. Amin. Evet.
Rabbim buna ulaştırsın bizi inşallah.
Amin. Amin.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Eşiniz, çocuklarınızla Rabbim ömür boyu çok güzel nice bayramlara ulaştırsın sizi.
Amin. Allah razı olsun.
İlminizi artırsın ve bütün ümmeti Muhammed ilminizden, bütün dünya ilminizden istifade etsin inşallah.
Sağ olun. Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Efendim bayram özel programımız devam edecek kısa bir aradan sonra.